Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum, bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Çöp gibi biri olan ipince, hayırsızım biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maç kalan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım, parmaklarımın ucunu yakardım kirpiklerini erdin, bakardın, üşürdün, içim ürperirdi, felaketim olurdu, ağlardın. Akşamlar bir roman gibi biterdi, Jezabel kan içinde yatardı, limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin, sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldümü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldım, felaketim olurdu, ağlardım.